Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
14 Temmuz'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda 6.30 ile 12.30 arasında 6 saat Hakan Fidan'la Hulusi Akar ne konuştu? Benim iddiam değil, FETÖ iddianamesinde yazıyor.
Şu anda bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
Türk Silahlı Kuvvetleri anayasal düzenin, demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerin tekrar temin ve tesisi.
Bozulan asayiş düzeninin tekrar sağlanması maksadıyla ülke yönetimine bütünüyle el koymuştur deniyor.
21.30 gibi o civarlarda daha önce artık saatleri de karıştırmıştık. Yani eniştem beni arıyor.
Darbeyi eniştemden öğrendim diyor. Yalan. Külliyen yalan. Darbeden senden, benden, enişteden, MİT'ten önce haberi vardı. Hesabına geldi çünkü. Böyle olursa işte memleketi yıllarca o halle kanun hükmünde kararnameyle yürüttü.
Şu andaki süreç içerisinde normal zamanlarda yapamayacağımız birçok şeyi hamdolsun yapabilme imkanına, yapabilme gücüne sahip.
Sizi çok zorlayan, girmeseydik bu işe dediğiniz herhangi bir proje oldu?
Hoşuma gitmeyen proje 15 Temmuz.
<laughs> Bütün partiler MHP, HDP ve CHP araştırma komisyonuna üyelerini verdiler. Üye vermeyen sadece Adalet ve Kalkınma Partisi.
Derece sağlıksız koşullarda beslenmek zorunda kalan bu çocukların geleceği ellerinden alınıyor. Tıpkı çocuklukları ellerinden.
14 kez müebbet demek ne demek? Bir 4 günlük, 5 günlük eridi. 14 kez müebbet. Benim çocuğum 4 gün olduydu. 5. gün göreve götürüyor diye götürüyor.
Ve Sözcü gazetesine FETÖ operasyonu.
Eşim 19 Şubat'ta evimizin önünden siyah bir transportla bindirilerek kaçırıldı.
15 Temmuz gerçek manada eğer aydınlanırsa bugün kahraman dediklerinizin aslında darbenin içinde olduğunu belki de göreceksiniz. Belki de bugün hain diye suçladığınız bazı isimlerin aslında tam tersi olduğunu göreceksiniz. Çünkü 15 Temmuz hala aydınlanabilmiş.